Sevgili dinleyenlerimiz, Gazi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Bahri Ata bizimle birlikte. Efendim merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Dilek Hanım.
Efendim Refik Halit Karay'dan söz edeceğiz bugün. Ee, on sekiz Mart bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde doğmuştu.
Evet, evet.
Ve ondan sonra birçok işlere imza attı, değil mi?
Evet, elbette. E, dinleyicilerimizi sevgi ve saygıyla selamlayarak konuşmama başlamak istiyorum. Refik Halit Karay, bildiğiniz gibi çok ünlü bir romancımız, öykü yazarımız, gazetecimizdir. Dilek Hanım, geçtiğimiz Mayıs ayında doğumunun yüz yirminci yıl dönümü münasebetiyle Türkiye Yazarlar Birliği tarafından zaten bir anma toplantısı yapılmıştı.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz bin dokuz yüz ellilerde, elli ikilerde Nilgün diye bir roman yazıyor ve bu romanın etkisiyle pek çok kişi kız çocuğuna Nilgün ismini koyuyor.
Evet.
Ve biliyorsunuz bugün Nilgünler, bugün elli sekiz yaşında biliyorsunuz Nilgünler elli sekiz yaşına girdi.
Gerçekten o tarihlerde doğanların ismi. Evet. Evet.
Efendim dediğiniz gibi bin sekiz yüz seksen sekizde İstanbul'da doğdu. Ailesi Mudurnu'dan İstanbul'a göç etmiştir. Biz ailesinin Timur'la birlikte Orta Asya'dan Anadolu'ya geldiğini biliyoruz. Babası Maliye Başveznedarı Mehmet Halit Bey'dir. Ee, şimdi İstanbul'da Şemsül Marif diye bir okula gidiyor. Ş-, Dilek Hanım, bu okulun altını çizmek istiyorum. Hatırlar mısınız? Geç, geçtiğimiz programlarda Mimar Kemalettin'i, İbrahim Alaaddin Gövsay'ı işlemiştik.
Evet.
Dikkat edin, onlar da Şemsül Marif'e gitmişti.
Bu çok önemli ve özel bir okul.
Evet, bu özel bir okul. Bu okul bin sekiz yüz seksenlerde kurulmuş. Selanik'te Abdi Kamil Bey tarafından ve çok modern bir eğitim yapıyor. Yani enteresandır. Dikkat ediyorsanız bu ele aldığımız pek çok kişinin bu okula gittiğini görüyoruz. Demek ki bu okul, e, pek çok insanın yetişmesini sağlamış, e, Dilek Hanım.
Evet.
Evet, e, dediğimiz gibi Refik Halit Karay da ilkokulu Şemsül Marif'te okumuş. Daha sonra Galatasaray Sultanisi ve Hukuk Mektebi'ne gidiyor. Fakat, e, öğrenimini burada yarı, yarıda bırakıyor.
Evet.
Tamamlayamamış öğrenimlerini. Çok ilginç, enteresan geldi bana.
Evet ama tabii e, tamamlayamadığı halde maliye nezaretinde memurluğa başlıyor, değil mi?
Şimdi evet, şimdi çocukken annesi bir gün, e, bunun yazılarını, e, tanıdığı, bildiği birine götürüyor. E, ve o kişi yazılarını inceliyor. Pek beğenmiyor. Diyor ki sizin çocuğunuz okusun, devam etsin falan. Sonra diyor ki Refik Halit Karay, yıllar sonra diyor o kişi diyor bir iki çeviri yapabildi diyor ama ben eserlerimle buradayım diyor.
Hem de onlarca eseri var, değil mi?
Evet, onlar.
Hikayeleri, romanları.
Evet.
E, bin dokuz yüz sekizden sonra e, gazetecilikle uğraşmaya başlıyor. Tercümanı Hakikat ve Servet-i Fünun'da yazılar yazıyor. E, Kirpi takma adıyla biliyorsunuz İttihat ve Terakki Partisi'nin icraatlarını eleştiriyor.
Evet.
E, bin dokuz yüz on üçte Sadrazam Mahmut Şevket Paşa'ya suikastten sonra biliyorsunuz İttihatçılar onu da kara listeye alıyorlar ve e, Sinop'a sürgüne gönderiliyor. Daha sonra Çorum'da yaşıyor, Ankara'da yaşıyor, Bilecik'te yaşıyor.
Bilecik'te var değil mi?
Evet. Şimdi sürgün yıllarında Anadolu insanını daha yakından gözleme fırsatı buluyor ve e, memleket hikayelerini yazıyor. Böylece Türk edebiyatı ve hikayeciliğine yeni bir soluk, soluk getiriyor.
Evet, ilk defa böyle bir yazı yazdığı için değil mi? İlk defa edebiyatta Anadolu'yu anlatan, İstanbul'un dışına çıkan e, ve Anadolu'yu anlatan yazılar yazılmış oluyor.
Evet. Evet. Şimdi,
Yani köy hikayeleri, köyü anlatan hikayeler.
şimdi tabii bazıları da onu köy edebiyatının öncülerinden biri olarak kabul eder bu yazılı öykülerinden dolayı.
Evet.
Ee, sürgün hayatı tabii çok verimli geçiyor Refik Halit Karay'ın bu bağlamda, bu çerçevede. Ee, bin dokuz yüz on yedide Ankara'daki büyük yangını da yaşıyor. Ve Ankara'daki büyük yangın onun e, anlatımıyla adeta ebedileşmiştir Dilek Hanım.
Evet.
Şimdi bakınız, e, bin dokuz yüz on yedide Ankara'da Hisarönü, Hisaraltı'nda büyük bir yangın çıkıyor. Ve bu yangın iki gün, iki gece sürüyor. Biz bu yangının detaylarını Refik Halit Karay'ın yazılarında buluyoruz. Ve Ankara'nın Ermenileri o kadar zenginlermiş ki onların da tabii evleri yanıyor ve evlerinden yaklaşık yüz kadar piyona çıkmış. Yani o sayıyı da veriyor Refik Halit Karay.
Evet.
Yani, e, o Ankara'da yaşayan Ermenilerin e, zenginliğini de gösteriyor bu durum.
Evet. E, bu yangın neden çıkmış? E, yani niye bu kadar büyük bir yangın söz konusu?
Vallahi yani e, Dilek Hanım, Ankara'nın dörtte üçü ortadan silinmiş. Yani çok büyük bir yangın bu. E, bakın ne diyor Refik Halit Karay? Ankara'nın en kibar mahalleleri, en büyük çarşısı, serveti, refahı bu yangınla kül oldu.
Evet.
Bakın e, biliyorsunuz e, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olacak bir kent bin dokuz yüz on yedide büyük bir felaket geçirmiş.
Evet.
bin dokuz yüz on sekizde e, bir gün izin alıyor, İstanbul'a dönüyor. O sırada İstanbul'da Ziya Gökalp'le karşılaşıyorlar. Ziya Gökalp'in çabalarıyla e, İstanbul'da kalmayı başarıyor. Böylece bin dokuz yüz on sekizde sürgün yaşamı bitiyor. Şimdi Dilek Hanım, e, İstanbul'dayken ne yapıyor? Robert Kolej'de Türkçe öğretmenliği yaptığını görüyoruz Refik Halit Bey'in. E,
P T T Genel Müdürlüğü.
ha, şimdi onu biraz açıklamak istiyorum. O çok önemli. Şimdi Nisan ile Ekim bin dokuz yüz on dokuz arasında, yani yedi ay süreliğine Posta ve Telgraf Umum Müdürlüğü yapıyor. Çok kritik bir dönem bu. Çok kritik bir dönem bu. Ve bu günleri, bu günleri o meşhur eseri var biliyorsunuz.
Evet.
Minel Bab ilel Mihrab. Yani şey demek Arapça. Baştan sona kadar. Yani her şeyi anlattığı bir kitap. Yani neyi anlatıyor? bin dokuz yüz on sekizden bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar İstanbul'u anlatıyor ve kendi Posta ve Telgraf Genel Müdürlüğü'nü anlatıyor.
Evet.
Ee, biliyorsunuz Atatürk o sırada Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta ve Posta ve Telgraf Genel Müdürü olarak e, yani Atatürk'ün iletişimini kesmek istiyor. Bunun üzerine Atatürk e, onunla ilgili bir telgraf yayımlıyor. Onun tutuklanması ve Divan-ı Aliye'de yargılanması ile ilgili. Ve e, bu telgraftan sonra kendisinin görevden çekildiğini görüyoruz e, ve görevi bırakıyor.
Evet.
Ne yapıyor? bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra işte bir ara Aydede adlı bir mizah gazetesi çıkarıyor. Sonra e, tabii Türk ordusu İstanbul'a girince e, muhalif olduğu için Ankara hükümetine e, korkuyor ve e, kaçıyor biliyorsunuz.
Evet. İstiklal Savaşı aleyhine yazdığı yazılar var değil mi?
Evet var.
Çünkü
Yazdığı yazılar var. Ee, tabii daha sonra kendi de itiraf ediyor ne kadar yanlış düşündüğünü, ne kadar yanlış yolda olduğunu ve Beyrut'ta iken biliyorsunuz yazılarıyla, yazdığı öykülerle e, Atatürk devrimlerini destekliyor. Özellikle onun Deli diye bir oyunu var e, Dilek Hanım. Atatürk'ü çok güldürmüş. <laughs> Yani Atatürk okumuş bunu, çok güldürmüş ve e, şöyle derler biliyor musunuz? bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk e, yüz elliliklerin affı için meclisten kanun geçirilmesini istiyor ve e, yani Refik Halit sevgisinden dolayı. Zaten Refik Halit Karay e, Beyrut'taki yıllarında bu Hatay'ın Türkiye'ye bağlanması için çok gayret gösteriyor.
evet.
Çok yazılarıyla, çizileriyle bu davayı destekliyor. Şimdi bin dokuz yüz yirmi ikide gitti dedik Beyrut'a. bin dokuz yüz yirmi dörtte bir yasa çıkıyor. yüz ellilikler yasası. yüz elli kişi takındığı tavırdan dolayı meclis tarafından e, vatandaşlıktan çıkarılıyor. Ve bunlar e, yaşamlarını Türkiye'nin dışında sürdürüyorlar. İşte onlardan birisi de Refik Halit Karay. Refik Halit Karay bin dokuz yüz otuz sekize kadar yurt dışında yaşıyor. İşte on, dediğimiz gibi daha sonra e, Affedilmişlerdir. Tekrar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kazandılar ve ülkemize geri geliyor.
Evet.
Tekrar kaldığı yerden işlerine devam ediyor.
Yani yergi ve mizah türünde yazılar yazıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Kaldığı yerden.
Yani gazetecilik yapıyor, anılarını yazıyor, anılarını yazıyor ee, ve biz bin dokuz yüz on dokuzda bazı telgrafçıları da İstanbul hükümetine e, karşı koruduğunu görüyoruz, İngilizlere karşı.
Evet.
Şimdi tabii telgrafçılık mesleği çok önemli bir meslek. Düşman yurdu işgal ettiğinde telgrafçılar çok önemli vesikaları imha ediyorlar. İşte bunun e, direktifini de Mehmet Emin Bey veriyor. bin dokuz yüz on dokuzda Nemrut Mustafa Divanı'nda onun aleyhine bir dava açılıyor. Yani niye imha edildi falan diye. O zaman, o zaman Refik Halit'i biz özellikle Mehmet Emin'i savunduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani çok önemli bir olay bu. Yani telgrafçılık P T T tarihi açısından. Ve bunu hatırlatıyor daha sonra, yıllar sonra bazı telgrafçılar. Yani bin dokuz yüz ellili yıllarda. Ne yapıyor Refik Halit Karay? bin dokuz yüz ellili yıllarda anılarını yazıyor. Ee, şimdi vaktimiz azaldı. Toparla, toparlayayım.
Evet.
Ee, Refik Halit Karay e, pişman oluyor milli mücadeleye karşı geldiği için. Tabii kendince gerekçeleri var. Britanya İmparatorluğu'nun yenilemez olduğunu düşünüyor. Savaşlarda halkın yorgun olduğunu düşünüyor. Daha sonra bunları itiraf ediyor ve pişmanlık duyuyor. Ee, bakın ben onun ilk eserleriyle lisede karşılaştım. Hiç unutamam. Çiviler ağzına batmaz mı senin? Eskici diye bir öyküsü vardır.
Evet.
Beni lise yıllarında çok etkilemişti. Efendim bin dokuz yüz altmış beşte İstanbul'da yaşamını yitirdiğini görüyoruz.
Evet ve Türkçeyi ustalıkla kullanan bir yazarımız Refik Halit Karay değil mi? Akıcı ve güçlü tekniğiyle yirminci yüzyıl yazarları arasında da seçkin bir yere sahip oluyor Refik Halit Karay. Öyle değil mi efendim?
Evet efendim.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı tanıdığınız için.